Hristiyanlara hoş görüneceğiz, onlara hoşnut görüneceğiz, onlar mümkün değil. Hristiyanlara hoş görünmek, onların bizden razı olması için inancımızdan, kitabımızdan taviz vermek çare değildir. O zaman sonunuz cehennem olur, sonunuz felaket olur. İnancınızdan, kitabınızdan, Muhammed Mustafa'nızdan taviz vermediğiniz sürece kitaplı kafirler dediğimiz Hristiyanlar ve Yahudiler sizden hoşnut olmayacaklar diye Kur'an'da resmen ayet var mı yok mu? Var. Hemen ayet okuyayım. وَلَنْ تَرْضَى عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَنْ نَصَارَى hatta تَتَّبِعَ مِلَّتَهُمْ. Kur'an'ı inkar edip sapık İncil'e inanmadıkça, ayetin manası söylüyorum. Hazreti Muhammed Mustafa'yı inkar edip Allah'ın oğlu dedikleri İsa'ya inanmadıkça, camileri terk edip kiliselere bağlanmadıkça hiçbir Hristiyan sizi kabul etmeyecekler diyor Allahu Teala. Bu Allah'ın raporudur. Ne Birleşmiş Milletler'de, ne NATO'da, ne Avrupa'da sizi kabul etmeyecekler. Sıfatınız Müslüman olduğu sürece sizi kabul etmeyecekler diyen Allah'tır. Allah'tır. Bunu kime söyleyeceğiz biz ya? Kur'an'ın muhatabı sizsiniz. Hazreti Muhammed'in ümmeti sizsiniz. Size söylemeyeceğiz de kime söyleyeceğiz bunları? Velen terda. Sizden razı olmayacaklar. Ayet çok açık. Bu ayet-i kerimeyi Diyanet İşleri Başkanı değiştiremez ki. Hiçbir vilayet müftüsü değiştiremez ki. Yeryüzünün bütün uleması bir araya gelse bu ayeti tebdil edemezler ki. Mümkün değil. Çünkü bu ayeti bu kitaba biz koymadık. Değiştiremezsiniz. Velen terda, sizden memnun olmayacaklar. Sizi hiçbir yerde desteklemeyecekler. Bak, Bosna'da, Bosna'daki o korkunç katliamın karşısında bu kitaplı kafir dediği Cenab-ı Hakk'ın Hristiyanlar ve Yahudiler resmen seyirci kalıyorlar mı, kalmıyorlar mı? Allah'ın dediği ayetin manası çıkıyor. Sevmiyorlar, tutmuyorlar, desteklemiyorlar.
bin dört yüz sene evvel Allah'ın gönderdiği bu ayetin manası Bosna'da tecelli ediyor mu etmiyor mu? Ediyor, işte sevmiyorlar, tutmuyorlar. Orada bir tek Hristiyanın kılına dokunulsaydı kıyamet kopardı. E niye peki bu Kur'an'ın hükmüne, Kur'an'ın haberine inanmayacaksınız da daha niye bu Kur'an'ı okuyorsunuz? Kur'an'dan gaye okunması değil, içindeki haberlere, hükümlere iman edilmesidir. Başka türlü izahı yok. Kitaplı kafirler bütün dehşetiyle saldırıyorlar. Batıl da olsa o kitabı gündeme getiriyorlar. Papazlar ortaya çıkıyor. Patrikler ortaya çıkıyor. <clears throat> Bu açıdan bakıldığı zaman Allahu Teala'ya hamdü senalar olsun. İbadet kelimesinin kavramı, kapsamı içerisinde Ramazan-ı Şerif'te de öbür aylardan, öbür haftalardan ayrı olarak İslamiyet daha da öne çıkıyor mu, çıkmıyor mu? Daha da öne çıkıyor.